Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İnayet Topçuoğlu Hastanesi Diş Kliniği Bakım Onarım Yapım İşi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik olarak yapılan ihaleye tek istekli teklif vermiştir. Afacan Yapsat İnşaat Anonim Şirketi. Şimdi isteklinin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Afacan Yapsat İnşaat'ın teklifine baktığımızda on milyon üç yüz on üç bin beş yüz otuz yedi T L yirmi dört kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız. Afacan Yapsat İnşaat'ın yeterlilik bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var. E K P'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Böylelikle ihaleye teklif veren tek isteklinin teklifini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunmaktayız. İhalenin sonunda ihale için belirlenen yaklaşık maliyeti açıklayıp ihaleyi sonlandıracağız. İhale için belirlenen yaklaşık maliyet on bir milyon dört yüz doksan yedi bin yedi yüz yetmiş iki T L yirmi dört kuruş. Teşekkür ederiz.